Bugün 23 Temmuz 2017 Pazar, Güneş günündeyiz. Yengeç burcundaki Ay sabah 9.05'te Koç burcundaki Uranüs'le dik açı yapacak ve boşluğa girecek. Güne gergin ve stresli başlayabiliriz. Bazı beklenmedik durumlarda günlük planlarımızı değiştirebilir. Ay 11.34'te Aslan burcuna geçecek. 12.45'te de Ay Güneş'le birleşecek ve 0 derece Aslan burcuna yeni ay doğacak. Aslan yeni ayı yaşam sevincimizi, coşkumuzu, yaratıcılığımızı artırabilir. Kişisel veya toplumsal alanlarda güç, liderlik, ün, şöhret, sanat, aşk, flörtler, hobiler, eğlenceler, sosyal yaşam, organizasyonlar, oyunlar, çocuklarla ilgili konular daha fazla dikkat çekebilir. Aslan burcundaki Mars da yeni ay ile birleşeceği için enerji ve motivasyonumuz bu dönem çok yükselebilir ve zaman zaman da kontrol etmekte zorlanabiliriz. Öfke, hırs, gurur, kibir gibi zararlı duyguları kontrol etmeye çalışmalıyız.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.